Selamünaleyküm, hepinize iyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere trifaze motorlarda ileri geri hareket nasıl yapılır iki kontaktörlü sistemde onu anlatmaya çalışacağım. Bu arada gördüğünüz gibi iki tane kontaktörümüz var. Bir kesici, bir sigorta bağladık. Bir tane de aşağı yukarı butonumuz var, İleri geri. Öncelikle butonu size anlatayım. Arkadaşlar, buralar şu anda açık vaziyette, kapalı vaziyette, yani çalışır vaziyette. Aşağı tarafları bastığımız zaman devreye alıyor. Mavi ortak uç yaptık, faz olarak verdik. Gördüğünüz gibi ikisini atlama yaptık mavi. Birer tane bağladık. Kahverengi gelen fazımız kahverengi gidiş bir kontaktörümüze gidecek. Siyah diğer bir kontaktörümüzü devreye sokacak. Bastığımız zaman devreye alıyor. Gördüğünüz gibi iki adet kontaktörümüz var. 25 amper motorumuz vardı. 25 amper kontaktör kullandık. Kontaktör çektiği zaman bu kontaklarımız devreyi açıyor. 3 adet ana kontağımız var. Birer tane de yardımcı kontağımız var. Sigortamızın girişinden trifaze 3 fazımızı giriyoruz. Üçlü kesiciden. Bu sigortanın yerine de klemens de kullanabilirsiniz. Ray klemens. Bir sigorta vardı, onu taktık. Bu nötr tekli sigorta. Şimdi 3 fazımızı çıktık. Kontaktörümüzün 1, 3, 5 kontaklarına girdik. Bu arada kabloları renk koduna göre yaptım. Yani ayrı ayrı anlaşılsın diye hepsini aynı renk kullanmadım. Gördüğünüz gibi kırmızıyla siyahın yerini kontaktörün bir tanesine yer değiştirdik. Yani siyah birinci kontaktörde 1'deydi. Burada 3'e aldık. 3. girişi. Bunu neden yaptık? Trifaze motorlarda ters dönme mantığı, iki fazın yerini değiştirdiğiniz zaman motor ters dönecektir. Biz de burada kırmızı ile siyah ters çevirdik. Burada köprü attık. Tek giriş yapacağız motorumuza burada kabloyla. Motorumuzun kablolarını 3 klemense bağladığımız zaman motorumuz dönecek. Bu arada butondan gelen mavi zaten faz ucu olarak aldık. Gördüğünüz gibi buradan sigortadan butonumuza geldi. Butondan geri dönüş kahverengi ve siyah Kontaktörlerin A1 uçlarına girdi. Siyahı bu kontaktöre girdik. Kahverengiyi bu kontaktörün A1 altta kalan kısımlara girdik. Nötrü zaten direkt veriyoruz A2'lere. Gördüğünüz gibi. Şimdi farklı kontaktörlerde farklı devreler de yapılabilir. Şimdi sizinle beraber kontaktörlerimizi hemen test edelim. Gördüğünüz gibi yukarıya bastığımız zaman birinci kontaktörümüz çalışıyor, açıyor. Aşağıya bastığımız zaman da ikinci kontaktörümüz devreyi açıyor. Motordan gelen ucumuzu kontaktörün bir tanesine girdiğimiz zaman köprülemeyi aynı şekilde yaptık. Gördüğünüz gibi 2'dekini 2'ye taktık, 4'tekini 4'e taktık, 6'dakini 6'ya taktık. Yani köprüleme aynı şekilde yaptık. Klemens'in bir tanesini bu veya bu kontaktörden gevşetip motor uçlarını giriyoruz, faz uçlarını. Zaten burada şeyi değiştirdiğimiz için fazların iki tanesini kırmızı ile siyah ters çevirdiğimiz için burada motorumuz iki yönlü dönecek. Fazlar değişmiş olacak. Böyle ileriye dönüyorsa böyle geriye dönecek. Arkadaşlar inşallah videomuz faydalı olmuştur. Kısaca anlatmaya çalıştım. 20-30 dakikalık videolar vardı ama daha basit bir şekilde. Sorularınız olursa yorumlarda yardımcı olabilirim. Kanalımıza abone olup takip ederseniz, videolarımızı beğenirseniz teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.